Selam millet. Bugün sizlerle kış kampına gidiyoruz. Karavan hazır, ben hazırım. Hadi çıkalım. Biraz odun bulalım, ateşsiz kamp olmaz. Kamp alanı fena değil. Biraz sessiz ama huzurlu. Muzun içine çikolatayı koyduk. Şimdi mangal zamanı. Bongo Dayı tarzı kamp tatlısı.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Bugün harika bir gündü dostlar. Soğuk, sessiz ama tam bir huzur. Bir sonraki kamp macerasında görüşürüz.